Ankara'nın Çubuk ilçesindeyiz. Şimdi başkanımızla konuşabilmek için önce dediler ki Seymen olman lazım. Ben de gittim Seymen oldum. Başkanım nasılsınız?
Kardeş hoş geldin, sefa geldin. Teşekkür ediyoruz, ilçemize şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Eksik olmayın. Ankara deyince akla Seymen gelir. Size de çok yakışmış.
Allah razı olsun başkanım.
Tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Başkanım şimdi bunu giydim. Böyle ben bir havalara girdim başkanım. Böyle kendimi bir tuhaf bir adam hissetmeye başladım. Bunun bir özelliği var mıdır? Niye böyle?
Şimdi Seymenlerin özelliği biliyorsunuz kahramanlık. Yani milli mücadelede yaptıkları o güzellikler herkesin takdirini kazanmış. Sen ecdatla gurur duyuyorsun. Giydiğin kostümler sana o güzelliği veriyor.
Hamdolsun.
Milli, manevi güzel duyguları verdiği için sen kendini böyle gosbak, böyle Ankaralı olaraktan görüyorsun.
Hani
O duygularla o seni daha farklı hale getirmiş.
o mudur diyorsunuz başkanım? Hani ben duyardım çocukluğumda eski dedelerimiz bir oturmaya bir koyun yermiş.
Kesinlikle odur.
Şimdi bir oturmaya bir koyun yiyecek durumdayım yani başkanım.
Öyle mi?
Öyle kendimi güçlü, dinamik hissediyorum maşallah. Başkanım şimdi kusura bakmayın. Ben bu elbisenin havasına büründüm. Sizin isminizi soramadım. Siz kendinizi bize bir tanıtırsanız.
Evet. Lokman Özen, Çubuk Belediye Başkanıyım. Ben buradan tüm Dumlupınarlı hemşehrilerimizi, Çubuk halkımızı ve bizi izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum.
O zaman ben de şöyle söyleyeyim. Bu sevginin karşılığı olarak biz Seymen arkadaşlarla bir gösteri hazırladık başkanım.
Evet.
Gösterinin içinde ben de varım. Her zaman olduğu gibi.
Buyursun. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Seymenlikle tanışalı 21-22 sene olmuştur.
Ekibin başında sen varsın.
Evet.
Zaten beni de sen giydirdin.
Yani evet.
Fırça da attın bana oynayamıyorum diye.
<laughs> Doğrudur.
Canın sağ olsun.
Doğrudur.
Ne Seymen'le biraz sert olur. Ben de böyle biraz sertim yani.
Seymenlik elbise giyinmekle seymenlik olunmuyor. Seymenliğin meziyetleri de var.
Var.
Yani seymenlik İç Anadolu bölgesinde yaşam tarzı.
Bizden olmadı mı yani Seymen?
Olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı.
Rezil ettin beni herkese.
<laughs> Olmadı.
Canın sağ olsun, olsun. Abim peki bu elbisenin farklı farklı 50 tane parçası var. Bir anlamı var mı bunların?
Evet.
Ne anlamı?
Hepsinin ayrı ayrı bir anlamı vardır.
Nedir mesela şu?
Hepsi ayrı ayrı bir anlamda vardır.
Mesela şuraya bir zincir takmışız.
Bu köstek zinciri dediğimiz ucunda saat vardır. Köstek zincirimiz.
Tamam.
Altta yemeni dediğimiz ayakkabı.
Yemeni diyoruz.
Yemeni diyoruz. Yemenin üstündeki kıl çorap. Çorapların motifleri önemlidir.
Hepsinin bir anlamı var.
Motiflerin hepsinin bir anlamı vardır. Motif evli, dul, nişanlı, işte erkeğin birinde gönlü var gibi motiflerle seymenler çorap giyer.
Oradan da anlıyorsun adamın ne durumda olduğunu mu?
Evet.
Hani dul mudur, nişanlı mıdır diye.
Evet, aynen o şekilde.
Tamam.
Potur dediğimiz zıvga kalın bir kumaştan yapılır. Sıcak tutar. Onun üstünde badem şal dediğimiz kuşağımız var.
Kuşak
Bu kuşağımızın önemi de şudur. Seymen savaşta falan öldüğü zaman, şehit düştüğü zaman bu şalla kefenlenir. Yani seymenin kefeni üstündedir.
üstünde taşıyor kefeninde.
Evet.
Niye? Her an ölüme hazır anlamına geliyor.
Her an ölüme hazır. Atlı, genellikle seymenler atlı olur. Kılıçlı ve ufaklı büyüklü kamalarla. Silahlık dediğimiz
Şu.
kalın deriden, evet, kalın deriden oluşan silahlığımız. Onun üstünde kamamız, hamaylımız var. İçinde Kur'an-ı Kerim vardır. Pazı bandımız var. Kola kuvvet versin, yorgun düşmesin diye ayetler vardır içinde. Yine Osmaniye'miz kan şeklinde, yani kan renginde ve çizgilidir.
Savaş esnasında seymeni kan tutmasın, yani kırmızıya alışkın olsun diye veya işte yaralandığında arkadaşı veya kendisi yaralandığını anlamasın diye kırmızı diye bir Osmaniye.
Görüp de anlamasın diye.
Onun içerisinde kadifeden işlik, kartal kanat dediğimiz cepken.
Bu cepkenler mesela bağımsız. Onun da bir anlamı var.
Şimdi bunların birçoğu bizim dedelerimizden kalma, birçoğu da kendimizin yaptırdığı cepkenler. Bir de bunların kollu olanları var. Camadan dediğimiz at üstünde kışın genellikle giyinilen, kış havalarında, evet.
Kış havalarda giyiyor. Daha sıcak tutan.
Evet. Kafamıza taktığımızda kefiye. Bunların da çeşitli anlamları var. Yani o da işte bir seymen evlidir veya dul kalmıştır. Siyah takar.
Mesela şimdi bendeki ne oluyor?
Evli yani genç, delikanlı seymen.
Delikanlıyız biz daha. Tamam.
Delikanlı seymen, evet. Onun üstünde de işlik kefiye, takke dediğimiz takkemiz var.
Takkemiz var.
Evet.
Tamam abi, ağzına sağlık.
Seymenin tanımı bu.
Teşekkür ediyoruz. Ben şimdi bu işi öğreneceğim. Seneye ben buraya yine geleceğim. Sen şimdi olmamış senden dedin.
İnşallah her zaman bekleriz.
Ben sana seneye gelince bak seymenliğimi göstereceğim inşallah sana.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz. Teşekkür ederim.
Hadi size kolay gelsin.
Sağ olun.
Yok. Bunu diyorum, bunu düğme bunu düğme.
Bulamadık.
Düğme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ben bir tane düdük buldum ama bu senin aradığın düdük mü?
Ha. Bakın bir.
Bak bakayım.
Ta kendisi evde köyümü temsil eden düdük.
Vallahi bu muydu?
Bu, dur. Düdük burada, düdük.
Ne yapıyor?
Düdük burada, düdük. Burada düdük. Almış düdüğümüzü bu çalmış.